Herkese merhabalar sevgili dostlar. Osmanlı Yatırım Yatırım Danışmanı Sadık Mazanoğlu ile beraberiz. Yine her hafta olduğu gibi haftanın bu son işlem gününde sevgili Sadık'la beraber piyasaları değerlendireceğiz. Tabii ki Merkez Bankası'nın açıkladığı Para Politikaları Kurulu on üçe inmesi, yüz baz puan düşmesi piyasaları nasıl etkiledi? Doların on sekize çıkması ne kadar devam eder ya da daha yukarılara gider mi? Soralım sevgili Sadık, ne dersin? Neler oluyor, neler bitiyor?
Son yedi aydır politika faizini sabit tutuyordu Merkez Bankası. En son Aralık iki bin yirmi birde yüz puan faiz indirmişti. Şimdi bu sürpriz bir karar tabii. Yani şu ortamda bir faiz indirimi beklenmiyordu. Neden? Çünkü bütün dünya faiz artırıyor. Baktığımızda işte Avrupa ve Amerika yüzde dokuz, yüzde on panik haldeler, faiz artırıyorlar. Hatta bu hafta içinde F E D toplantı tutanaklarını yayınladığında önümüzdeki dönemde faiz artırımlarının daha da devam edebileceği mesajını verdi ki onlarda enflasyon son ay düşük geldi Amerika'da. Şimdi böyle bir ortamda faiz indirimi aslında çok beklenmiyordu. Ama şimdi dünkü faiz indirimi sonrası hemen bir metne baktık. Burada metinde diyor ki banka faiz indirme ana gerekçesi olarak büyüme ivmesinin daha fazla yavaşlamaması için finansal koşulların destekleyici olması. Şimdi ekonomik aktivitede önümüzdeki dönemde bir miktar yavaşlama olabilir e, durumu var. Öncelik büyümeye verilmiş durumda. Yani enflasyon geri plana itilmiş, hedef büyüme gibi görünüyor. Neden? Bu ne zamana kadar devam edebilir? Bence seçim ortamına kadar bu şekilde devam edecek. Seçimlere kadar devam edebilir bu büyüme politikası. Çünkü bir süredir büyüme öncelikli bir ekonomi politikası e, izlenmekte. Şimdi burada enerji fiyatlarındaki yüksek seyrin ve ana ihracat pazarlarının resesyona girme olasılığı cari açık üzerinde bir risk oluşturuyor deniyor. E şimdi burada ihracat pazarının resesyon riski dediğimiz neresi oluyor? Avrupa tarafı. Çünkü ihracatımızın çoğunluğunu orada yapıyoruz ve o bölümde bir miktar resesyon endişeleri son dönemde ortaya çıkmış durumda. Buna bir tedbir olarak e, likiditasyonu artırarak piyasalarda bir canlılık sağlanmaya çalışılıyor. Şöyle bir eleştiri yapılabilir. Bu durum yeni ortaya çıkmadı. Yani birkaç aydır Avrupa tarafında da zaten bu resesyon endişelerinden hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında resesyon endişelerinden bahsediliyor. Dolayısıyla hani neden şimdi adım attınız, o zaman geç mi adım attınız şeklinde eleştirel bir yaklaşım olabilir.
Evet.
Tabii bir, bir eleştirel yaklaşım da şurada olabilir. Diyor ki metinde son dönemde belirgin şekilde açılan politika faiziyle kredi faizinin o makasın aşırı derecede açılmış olması makro ihtiyati politika setini parasal aktarım mekanizmasının etkinliğini destekleyecek araçlarla daha da güçlendirilecektir şeklinde bir açıklama var. E şimdi bu kredi faizlerindeki, piyasadaki faizlerdeki yükseliş uzun süredir devam ediyor. Birkaç aydır zaten e, hep burada konuşuyoruz.
yüzde otuzlarda, otuz beşlerde, yüzde kırklarda faizlerin piyasada oluştuğunu hep birlikte görüyoruz ve söylüyoruz zaten bunu. E, bizim yedi aydır da politika faizimiz yüzde on dörtlerdeydi. E niye şu anda bu adım atıldı? Bu da eleştirel bir yaklaşım olarak bunu da söyleyebilirim. Ha, benim düşüncem şu. Burada birkaç tane aslında e, senaryo üretebiliriz bu faiz indirimiyle alakalı olarak. Bir tanesi, ya faiz indirimi sonrası kurun yükselecek olması dış ticaret açığını azaltabilir. Şöyle ki ihracatınızı artırabilir. Kur yükseldiği zaman ithalatınız azalabilir. Yüksek kurdan ithalat yapmayabilirsiniz. Dolayısıyla burada bu dış ticaret açığını kapatma gibi bir düşünce olabilir. Birincisi bu olabilir. Senaryo yazıyoruz şimdi. Bir diğeri de yani son dönemde ciddi bir para girişi var ülkeye. Hem Merkez Bankası'na işte rezervlerde son üç, evet son üç haftadır yaklaşık on beş on altı milyar dolarlık bir para girişi var. Borsaya ciddi bir para girişi var. Son bir hafta on gündür. Ayrıca B D D K'nın açıkladığı rakamlara baktığımızda banka döviz mevduatlarında da bir miktar artış var. İşte yirmi iki Temmuz haftasında iki yüz otuz üç milyar dolar olan yabancı para mevduatı on bir Ağustos haftasında iki yüz kırk bir milyar dolara çıktı. Toplam şöyle bakıldığında yaklaşık bir yirmi milyar dolarlık bir para girişi var. Şimdi bu faiz indirimi para girişi nedeniyle de yapılmış olabilir. Yani ona güvenerek yapılmış olabilir. Çok doğru olmayan bir adım ama piyasalar üzerindeki etkilerine bir bakacak olursak. Şimdi bu adım enflasyonu artıracak. E, enflasyon artarsa işte son dönemde enflasyon artışı dolayısıyla hangi ürün gidiyordu? E, iyi prim yaptı.
Borsa.
Borsa. E, bu borsadaki hareket devam edebilir. Dünkü faiz kararı sonrası bir anda panikle satıştan sonra gelen alımların nedenlerinden biri buydu. Borsada işte şu anda endeks üç bini de geçmiş durumda. Hatırlarsanız konuşuyorduk işte yılbaşına doğru üç bin olur mu? E, yani Ağustos'un sonu olmadan üç bine geldik. E şimdi burada bakıldığında teknik olarak üç bin beş yüzlere doğru bir hareket çok rahatlıkla olabilir gibi görünüyor. Enflasyonist ortamda borsa hala ucuz ve cazibe merkezi olmayı sürdürecek. Şirketler hala e, karlı. Enflasyon ortamında iyi kar ediyorlar, fiyatlara yansıtıyorlar. E, dolayısıyla borsa bir cazibe merkezi olmayı devam ettirecektir diye düşünüyorum.
Bundan sonraki üçüncü çeyrekte hangi sektörlerde daha çok bir büyüme, bir karlılık, bir yatırımda bir artma söz konusu olabilir yatırımcı için?
Hem kur artıyor hem enflasyon artıyor. İhracatçı şirketlerdeki hareket devam edebilir. Yaz döneminde özellikle jeopolitik konum dolayısıyla turizm sektörü hisselerinde e, turizmle havacılığı burada birleştirmek lazım. Havacılık sektörü de e, buna dahil. Havacılık sektöründeki hareket devam edebilir. Neden? Çünkü jeopolitik konum dedim. Rusya-Ukrayna savaşından bahsediyorum. Rusya'nın hava sahasının diğer ülkelere kapanmış olması Rus vatandaşlarının dolaşımını Türkiye üzerinden yapmalarına ve özellikle de Türk havayolu şirketlerini kullanmalarına neden oluyor. Dolayısıyla bu bizim havacılık sektörünü olumlu etkiliyor.
Lafını balla keseyim, bu havacılık sektörünü olumlu etkilediğinde şöyle görüyoruz. Havayolu şirketlerinin bilançolarına baktığımızda Özellikle yurt dışı uçuşlarının artmasının arttığını, sayılarının, yolcu sayısının arttığını ve yurt dışı uçuş gelirlerinin arttığını ve yurt içindeki aslında uçuş sayılarının da azaldığını, bu senin söylediğinle birebir örtüşüyor. Havayolu şirketleri bundan dolayı yurt içindeki uçuşların sayısı az olduğu için ve talep de fazla yurt içinde, fiyatları yüksek. Hani neden yüksek diye e, sorulduğu zaman da bunun cevabı da bu sorunun aslında içinde var.
Kesinlikle öyle. Bir süre daha da bu devam edecektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla havacılık e, sektöründeki hareket, şimdi birçok sektörde hep şunu söyledik e, Sami Bey. Birinci ve ikinci çeyrek bilançolar iyiydi. Üçüncü ve dördüncü çeyrek biraz daha zayıf olabilir, kötü olabilir diye söylüyorduk. Ama havacılık sektöründe e, bunu söylemiyoruz. Tam tersine üçüncü çeyrek bilançoları daha da iyi olabilir. Bir ve ikiden daha da iyi olabilir. Üçüncü çeyrek, belki dördüncü çeyrek. Onu daha sonra değerlendiririz. Dolayısıyla o taraftaki hareket devam edecek. E şimdi bankacılık sektöründe şöyle bir durum var. Az önce Merkez Bankası'nı konuştuk. Merkez Bankası metinde de net şekilde ifade ediyor. Makro ihtiyati tedbirlerin bundan sonra da uygulanmaya devam edeceğini e, net şekilde söylemiş. Şimdi makro ihtiyati tedbirler özellikle finans sektörünü, bankacılık sektörünü çok etkiliyor. Çünkü orada atacağınız adımlar bankaların hem işlevlerini artırıp azaltabilir hem de karlılıklarını e, etkileyebilir. Dolayısıyla bankalar anlamında makro ihtiyati tedbirler bir belirsizlik. Ama sonuçta karlılıklar hala devam ediyor mu? Ediyor. Hatta faiz inince yüzde on üçe indi. Biliyorsunuz bankalar politika faizinin üzerine üç puan koyarak işte yüzde on yedisini bankalar ödüyordu kur korumalı mevduatta. Üzerini Hazine ve Merkez Bankası ödüyor aradaki farkı. Yani kurda bir hareket olursa. Ama şu anda ne oldu? Politika faizi yüzde on üçe indi. üç puan koyun yüzde on altı. Bankaların ödeyeceği faiz miktarı yüzde on altıya düşmüş oldu. Yani orada bir puanlık da bankalar lehine bir avantaj var. Yani bunun gibi böyle bir sürü e, spesifik gelişmeler önümüzdeki dönem için olabilir. Bu bankacılık sektörünü olumlu etkilemeye devam edecektir. Yani oradaki o karlılık tarafında herhangi bir sorun olacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Sektör olarak baktığımızda şimdi bu makro ihtiyati tedbirlerden bahsettik. Şöyle bir gelişme oldu. Kur korumalı mevduatı olan şirketlerin dövizden kur korumalı mevduata dönüşünü teşvik etmek için bankalar şunu yapıyorlar. Kamu bankaları diyor ki eğer dönerseniz size bu kur korumalı mevduatınızı teminat göstererek yüzde on dörtle ticari kredi veririm. Özel bankalarda yüzde on yedi on sekizde veririm diyor. Dolayısıyla bu piyasada bir miktar likitasyona neden olabilir. Aynı şekilde bireyseller için de geçerli. Bu hem perakende sektörünü etkileyebilir. Örneğin otomotiv sektörünü olumlu etkileyebilir. O tarafta piyasayı canlandırıcı kararlar gelebilir. Dolayısıyla hem perakende hem otomotiv tarafında önümüzdeki dönem olumlu gelişmeler olabilir. Sonuçta şunu söyleyebilirim. Merkez Bankası kararı büyüme odaklı. Büyümeyi de bol likitasyonla, para bolluğuyla devam ettirecekler. Bu da piyasada sanal olarak da olsa Olumlu bir hava estirecektir. Her ne kadar enflasyon yükselecek olsa da e, bu bir miktar e, hem borsaya hem borsadaki birçok sektöre olumlu olarak yansıyacak.
Borsanın üçüncü çeyrek bilançolarında da genel anlamda özellikle bankacılık sektörünü ele alalım. Aynı şekilde karlılığın bugünkü derecede yüksek olmayacağını enflasyon muhasebesiyle mi ilişkilendiriyoruz? Yok, bankaların karlılığının düşmesini sadece.
Sadece onunla değerlendirmemek lazım. Evet, enflasyon muhasebesiyle aslında gerçek orada karın görünen, şu anda açıklanan karlar kadar olmadığını net şekilde görebiliyoruz ama yani orada uygulanan makro ihtiyati tedbirler ya da düşen kredi faizleri bankaların karlılıklarını bir miktar sınırlayacaktır önümüzdeki dönemde. Bunu kastediyoruz. Yani bunlarla bankacılık karı belki bir miktar azalabilir.
Sanayi şirketleri sanki daha bir, sanayi şirketlerinde daha iyi bir performans göreceğiz. Özellikle ihracat yapan sanayi şirketlerinde.
Tabii ki, tabii ki. Yani bir kere kurun hareketleniyor olması, şu anda da bakıyorum on sekiz on, on sekiz on bir seviyelerinde kurun hareketleniyor olması ihracatçı şirketlerin elini güçlendiren bir durum. Dolayısıyla o tarafta o hareket devam edebilir. Zaten son dönemde kurun işte on üç on dörtlerden, yani yılbaşındaki on üç on dört seviyelerinden on sekizlere yaklaşımında bizim ihracatçı şirketlerimiz iyi para kazandılar. Yani bilançolar iyi geldi. E, kurdaki bu hareket, bu faiz indirimiyle oluşan kurdaki hareket devam edecek. Ha, tabii bunun bir, e, birçok handikapı var. Yani kurdaki hareket devam ettiği sürece sizin elinizde e, canlı bomba gibi duran kur korumalı mevduat gibi bir ürün var. E, yani bu ürünü kurun önünü kesmek için çıkarmıştınız ama şu anda kur yine aynı seviyelere geldi. Ama sizin şu anda ilk yedi ayda aşağı yukarı altmış milyar T L'lik bir faiz yükünüz oluştu. Aslında amacına e, hizmet eder hale değil de amacından çıkmış bir hale dönüştü. Ama ilk etapta kısa vadeli olarak düşünülseydi olumluydu. Evet, olumluydu. Çünkü döviz tarafını, dövizin önünü kesecek bir enstrümandı. Dövize para gitmesini engelleyen bir enstrümandı. Buradan e,
Peki altına gelelim isterseniz. Altında, ons altındaki beklenti nedir? Özellikle Fed'in de Ağustos'ta toplantı yapmadığını biliyoruz. Eylül ayının yirmi birinde bir toplantısı var ve Fed'in Eylül ayının ilk haftasındaki Ağustos enflasyonu açıklanacak. Bu enflasyonda da beklentiler bu seviyede ya da bunun biraz daha altında olması yönünde. Ama Fed rehavete kapılmadan yetmiş beş baz puanı telaffuz etmeye başladı.
bence son derece haklılar. Rehavete kapılmamak lazım. Enflasyon düşük çıkabilir ama önümüzde sert geçecek bir e, sonbahar ve kış sezonu var. E, enerji maliyetlerindeki artış hala devam edecek. Çünkü enerji tarafındaki sıkıntılar hala devam ediyor Sami Bey. E, dolayısıyla faizdeki bu birkaç aylık geri çekilmeyi, Amerika'daki geri çekilmeye e, aldanmamamız lazım. Fed'in de tam söylediği bu aslında, rehavete kapılmadan. Hatta enflasyon düşük çıkınca orada e, hemen piyasada şu oluştu. yetmiş beş baz puanlık faiz artırım beklentisi işte elliye düştü. Ama son dönemde tekrar yetmiş beşe doğru çıkıyor. E, Benim de düşüncem yetmiş beş baz puanlık faiz artırımına devam edebilir. Neden? Söylediğim sebeple. Yani önümüzdeki dönemde bu faiz hadlerindeki yükselişin artmasının nedeni enflasyonun çok daha düşmeyeceği beklentisi.
Peki altın ne olur, ons altın bu çerçevede Fed'le beraber?
Ons, ons, Ons altına baktığımızda yani orada son derece sıkıştığını görüyoruz. bin yedi yüz elli bin yedi yüz seksen aralığında. bin sekiz yüz seviyesi önemli. bin sekiz yüz geçerse orada bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz aralığına doğru bir hareketimiz olur. Altında geri çekilmeler alım fırsatı. Zaten e, genel olarak bakıldığında son dönemdeki o bin altı yüz seksen bin yedi yüze olan hareket çok kısa süreli oldu. Bu resesyon endişeleri, işte enflasyonun bütün dünyada artıyor olması, işte ardı ardına sert faiz artırımlarının geliyor olması bir anda altını, kıymetli madenlerdeki fiyatı aşağıya çekti. bin altı yüz seksenlere kadar geri geldi ama oradan e, tepkisi hızlı oldu. Yani ben bin yedi yüz, e, şu anda da baktığımda bin yedi yüz elli altı seviyelerinde, bin yedi yüz elli bin yedi yüz seksen aralığında bir süre daha oyalanıp oradan bin sekiz yüzü geçerek bin dokuz yüzlere doğru önümüzdeki dönemde gidebileceğini düşünüyorum. Tabii bir de burada şeyi söylemek lazım. Döviz tarafına bakmak lazım. Döviz tarafında dünkü faiz kararı sonrası bin yedi yüz doksan beş bin yedi yüz doksan altı seviyesindeki o barajı geçti. Hareketin daha hızlı olması beklenebilirdi. Yine baskılanmaya devam ettiğini ben net şekilde görebiliyorum. on sekiz on seviyelerinde tutuyorlar şu anda da. Yani bunun için işte hani bu en başta da söylemiştik. Bir miktar para girişi vardı piyasaya. E, bu para girişi işte belki buralarda kullanılıyor olabilir. Neden? Zaten yılbaşından bu yana Merkez Bankası'nın rezervini artırıcı bir sürü tedbir olmasına rağmen rezervler artmıyordu. Çünkü arka kapılardan Merkez Bankası'nın rezervlerinin eridiğini e, maalesef görüyoruz. Rakam çünkü bunlar. Yani bu bir yerden duyum vesaire değil. Yani hesaplama dört işlem. E, aşağı yukarı altmış beş yetmiş milyar dolarlık satışın yapıldığı e, söyleniyor, hesaplanıyor. Yani bu bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Tamam, büyüme öncelikli. E, enflasyon biraz gidecek ama enflasyonu artırıcı bir etken dövizdi. Döviz de bu şekilde baskılanmak amaç, amaç ediliyor gibi görünüyor.
Peki son olarak küçük yatırımcıya tavsiyelerin nedir?
Şunu söyleyebilirim. Hisse senedi piyasası için özellikle önümüzdeki dönemde hisse senedi piyasasında olumlu seyrin biz devam edebileceğini düşünüyoruz. Hisse senedinde işte devamlı yukarıya giden bir hareket olmaz. Hep bunu daha önce de sizinle programlarda Sami Bey söylüyorduk. Devamlı yukarıya giden piyasanın dönüşleri, düşüşleri sert olur. Onun için ara ara realizasyonlar olacaktır. Bunlar piyasanın sağlığı için olumlu. Herhangi bir habere istinaden sert geri çekilmeler de olabilir. Hem böyle geri çekilmeleri hem bu küçük realizasyonları alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Hem tekniği iyi olan, hem temeli iyi olan, hem de beklentisi ve hikayesi olan hisseleri takip etmelerini, olası realizasyonlarda bu hisselerle kendilerine bir portföy oluşturmalarını ben öneririm. E, çünkü hep söylüyorduk, yani endeks iki bin üç yüz elli iken de bunu söylüyorduk. İşte iki bin sekiz yüz önemli bir direnç, orası geçerse üç bine gider. Tabii bu kadar kısa sürede beklemiyorduk belki ama e, şu anda üç bini de geçmiş durumdayız. Bundan sonraki hedefimiz üç bin üç yüz ve üç bin beş yüz. Bu belki yıl sonuna kadar olabilir, belki daha kısa sürede olabilir ama şirketler anlamında karlılık devam ediyor, şirketler faaliyetine devam ediyor. Hala şirketlerimiz ucuz, borsa şirketlerimiz ucuz. E, son dönemde bir de yabancı ilgisi ve yabancı girişinin de olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şunu da vereyim hemen. yüzde otuz ikilerdeydi. otuz iki nokta yetmiş birde yabancı payı en düşük tarihi e, dibiydi. E, şu anda otuz dört sıfır sekizlere çıkmış. Yani Yaklaşık yüzde ikinin üzerinde bir yabancı girişi de var. Yabancı payında artış var daha doğrusu. Dolayısıyla bu hareketin devam etmesini bekliyorum ben.
Şimdi Osmanlı Yatırım'ın yatırımla ilgili olarak da bir linkimiz var. İstersen bunu da sen söyle. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bu linke tıklarsanız zaten e, Osmanlı Yatırım ilgili gerekli işlemleri yapabilirsiniz.
Ee,
Nasıl yap- yapacağız bunu sevgili Sadık?
videomuzun altındaki linke tıkladıklarında bir form var. İsim, soyisim ve telefonlarını bıraktıkları takdirde ben hafta içinde kendileriyle temas kurarım. Fikir alışverişinde bulunabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Osmanlı Yatırım Yatırım Uzmanı Sadık Mazanoğlu ile beraberdik. Bu yoğun mesaisinde bize de zaman ayırdı. Çok sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Son haftanın bu son işlem gününde iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
İyi hafta sonları.